Merhaba, şimdi bugün Scratch dersimizin üçüncüsüne ee, başlayacağız. Burada özellikle görünüm üzerinde durduğumuz bir ders olacak. Ne yapacağız? İki tane kuklayı birbiriyle konuşturacağız. Bir diğer örneğimizde ise ee, bir kuklamızla ee, şekil çizeceğiz. Ee, yani kodumuzla birlikte otomatik olarak bir şekil çizeceğiz. Şimdi başlayalım yavaş yavaş. Ee, burada her şeyden önce e, görünüm üzerinde duracağız. Peki görünümde neyimiz var bizim? Görünümde iki saniye boyunca merhaba de. Bu bizim birbiriyle karşılıklı iki kuklamızın konuşmasını sağlayacak. Hemen kendimi şöyle kenara kaydırıp devam edeyim. Önce bir arka plan seçelim. Biliyorsunuz arka planı e, sahne bölümünden seçebiliyorduk. Sahne bölümünde bir dekor seç kısmından e, herhangi bir sahne seçelim. Örneğin bir park alanı seçelim. Park alanında e, kedimizi silelim. Şurada kukla seçe tıkladık. Ve Ebi tekrar kukla seçe tıklayıp farklı evreyi seçelim. Güzel. Ebi ve Evre'yi seçmiş olduk. Şimdi biz bunlarda yapacağımız olaylar neler? Biz burada yapacağımız olay şu. Karşılıklı konuşmayı sağlayacağız. Ancak biliyorsunuz ki karşılıklı konuşma için ilk önce Abby sonra Avery konuşacaksa karşılıklı kod girmemiz gerekiyor. Peki nasıl yapmamız lazım? Önce Abby'ye bir kod girelim. Bu arada Abby'nin fark ettiyseniz yüz tarafı diğer tarafa dönük, yani Avery'e dönük değil. Burada nasıl düzeltebiliriz? Ee, Abby seçiliyken kostüm bölümüne tıklıyoruz. Ve kostüm bölümünde şurada bir kısmımız var. Bu bizim yansıtma kısmımızdır.
Yatay çevirir. Ne yapar? Buraya tıkladığımda Abby otomatik olarak sol tarafa dönecektir. Tekrar yalnız şimdi Abby'nin dört tane kostüm var. Her kostüm için bunu uygulamam gerekiyor. Eğer bütün kostümleri kullanacaksam. Ha, bir kostüm kullanacaksam zaten problem yok. Şimdi kod kısmımıza geldik. Ee, olaylar tıklandığında alalım. Yani ne yapacak? Yeşil bayrağı tıklandığında olan kodumuzu aldık. iki saniye boyunca bir şey desin Abby. Ne haber desin. iki saniye boyunca dedi. Sonra sıra Avery'de. Cevabı Avery vermesi gerektiğine göre Avery'ye bir kod girmemiz gerekiyor. Yine olaylar bölümünden tıklandığında seçtik. Neden? Tıklandığı zaman ikisi birden çalışacak. Yani tıklandığı zaman iki kod birden çalışması gerekiyor. Eğer buradan farklı bir olay girersek bu sefer ikisini de çalıştırmamız gerekecek. Tıklandığında görünüm iki saniye boyunca iyiyim senden ne haber desin. Peki şimdi acaba doğru mu olacak? Şimdi yeşil bayrağımıza tıkladık. Yalnız ikisi aynı anda cevap veriyor. Ben bunu istemiyorum. Ben bir o, bir o konuşsun istiyorum. Peki ne yapacağım? Abby sonradan, pardon, Avery sonradan cevap vereceğine göre şimdi iki saniye boyunca Abby konuşacak. Daha sonra Avery konuşacak. Yani iki saniye bekledikten sonra cevap vermek zorunda. O zaman kontrol bölümünden bir saniye bekleyi alır. Avery'ye koyarsak ancak Abby kaç saniye konuşacaktı? iki saniye. O zaman iki saniye bekleyecek Avery, sonra iki saniye boyunca konuşacak. Deneyelim. Ne haber dedi. İyiyim, senden ne haber dedi. Şimdi bakın. Dikkat edin. Bastım. Ne haber? İyiyim, senden ne haber dedi. Bekliyor. Yani iki saniye bekliyor. Şimdi bu kısmı anladıysak gerisi kolay zaten. İyiyim, senden ne haber dedi. Abby'ye geçtik. Şimdi iki saniyede Abby Avery'yi beklemek zorunda. Koyduk. iki saniye dedik. Görünüme geldik.
Abby de desin ki hava almaya çıktım. Sonra Avery'e gelsin. Ne yapacak? iki saniye boyunca yine bekleyecek ve o da konuşacak. Bu iki saniyeler şart değil. Yani bunu üç saniye yapıyorsanız karşı tarafı üç saniye bekleteceksiniz. bir saniye yapıyorsanız bir saniye bekleteceksiniz. Yani burada belirlediğiniz bir mantık var. Kim kimi ne kadar bekleyecek? Aynı normal konuşmalar gibi düşünebiliriz. Aa, ne tesadüf diyelim. Başlayalım. Ne haber? İyiyim, senden ne haber? Hava almaya çıktım. Aa, ne tesadüf. Ve burada bitmiş oluyor. Bizim kodlarımız sırayla çalışıyor. Tıklandığında seçmemizin nedeni tıkladığımız anda iki kodun, iki kuklanın kodunun aynı anda başlaması. Bu konuşmayı daha akıcı, daha mantık çerçevesinde yapabiliyoruz. Ne gibi? Kontrol olaylar menüsünde haber alındığında koduyla kullanabiliyoruz. Ama şimdi bunu yapmayacağız. Daha sonra böyle bir örnek alacağız. Ama haber aldığındayı anlatırken e, yapacağımız bir uygulama olacak. Şimdi e, diğer örneğimize geçelim. Şekil çizme. Hemen e, şuradaki olaylarımızı silelim. Bunu da sildik. Arka planımız, nasıl siliyorduk arka planı hatırlıyor musunuz? Şurada dekorlara tıklıyorduk. Dekorlar, şuradaki dekorlardan silip boş sayfamızı elde ediyorduk. Şimdi bir şekil çizeceğiz. Nasıl bir şekil çizelim? Önce bir kukla belirlemek zorundayız. Bir kuklamızı aldık. Ne alalım buradan? Ee, kelebeğimizi aldık. Kelebeğimiz burada. Kelebeğimizin boyutunu şuradan büyüklük kısmından. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, olaylardan tıklandığında aldık. Yalnız burada bir kalem efekti vereceğimiz için normalde Scratch iki sıfırda e, kalem diye bir bloğumuz üzerinde mevcut. Yalnız burada eklememiz gerekiyor. Nereden? Hemen göstereyim. Şuradaki eklenti ekle diye bir kısmımız var. Buraya tıkladığımızda bize müzik, kalem, video algılama, metinden ses, diğer mikrobit, M K M gibi şeylerimiz var. Bunlar ilerleyen derslerimizde olacak. Biz burada şimdi kalemi seçiyoruz. Ve bize hemen burada kalem e, menüsü açılıyor. Peki ne yapmamız lazım? İlk önce kalemi bastır dememiz lazım. Peki kalemi bastır dedikten sonra ne yapacağız? Ne demek kalemi bastır? Kalemi bastır, kalem bastırılacak ve bundan sonra hareketi bekleyecek. Örneğin şöyle bir örnek göstereyim. Ee, şunu yüz yapalım. Bastık. Gördüğünüz gibi bir çizgi çizdi. Şimdi peki şuradan sıfırlayalım. Yalnız burayı tabii ki temizlememiz gerekiyor. Nasıl yapıyoruz? Yine kalemi açtık. Tümünü sil var. Tümünü sile bastığımda oradaki çizgim siliniyor. Yani yaptığınız ekranda herhangi bir şeyi burada kalemden tümünü sil dediğimizde orada silmiş oluyoruz. Kalemi bastır, yüz adım git. Ya da biraz daha artıralım. yüz elli adım git. Ee, sonra ne yapacak? Bir kare oluşturacağıma göre kaç derece dönmesi gerekiyor? Tabii ki doksan derece. doksan derece dönmesi gerekiyor. Sonra ne yapacak? Bir daha yüz elli adım gidecek. Sonra ne yapacak? Bir kere daha doksan adım gidecek ve bu sürekli tekrar edecek. Bunun kolay bir yolu var. Hemen şuradan bir bloğuma gireyim. Şu bloğumun üzerine sağ tıklayıp kopyasını çıkart dediğimde otomatik olarak bir tane daha çıkar. Bunun nedeni zaten dört kenar olduğu için dört kere yapacağım anlamına geliyor. Bastım ve hemen bana bir kare çizdi. Ama gördüğünüz gibi hiç hareket ettiğini görmedim. Yani şuradan göstereyim tekrar. Tümünü sil dedim. Bakın bastım, bir anda oluştu. Neden? Çünkü öyle bir saliselikte çalışıyor ki e, bunun bütününü görme şansım yok. O yüzden ne yapmam lazım? Bunu daha böyle animasyona e, katabilmek için kontrol bölümünden bir saniye bekle alıp her kare çizgimin arasına koyarsam sağlamış olurum. Şimdi kaleme tıkladım. Tümünü sile tıkladım. Sildi. Şimdi basıyorum. Evet, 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 evet. Harika. Ancak ben her bastığımda aynı işi yapacak ama ben bastığımda sıfırlansın ve ee, aynısını yapsın istiyorsam şunu yapmam lazım. Tıkladığımda tüm, yani tıkladığım anda tümünü silecek. O silme arasında görmüş olayım isterseniz. Silecek. Sonra tekrar bastırıp tekrar devam edecek. Basayım. Sildi ve tekrar başladı. Geldi, geldi ve bitti. Evet. Bu da kalem ve diğer şekilleri e, yapmamızı sağlayan durum. E, şu an size anlatmam gereken başka bir durum var mı? İstiyorsanız bir de daire oluşturalım. Şu kare kısmını aldım, sildim. Buram aynen kalabilir. Ne yapacağım? Bir daire oluşturabilmem için kaçar derecelik açılardan oluşması lazım mantık olarak. Birer derecelik açılardan. Yani birer derecelik açılar şuradan birer adım gitsin ve birer derece dönsün ama birer dereceden kaçar kere dönmesi lazım? Toplam daire üç yüz altmış derece olduğuna göre üç yüz altmış derece dönmesi gerekiyor. Deneyelim. Bastım, sildi ve bir daire çizmeye başladım. Gördüğünüz gibi ee, görünüm ve kalem e, menüsü bu şekilde kullanılıyor. Scratch'ın da görünmeyen bölümünün açılmasını gördük. Bundan sonra e, algılama ve operatörlerle ilgili bir e, örnek yapacağız videomuzda. Ondan sonra da farklı örneklerle devam edilecek Scratch eğitimleri. Şimdi görüşmek üzere.